İşçiye iş sözleşmesini haklı nedenle fesih hakkı veren bir başka husus cinsel taciz meselesi. Eğer ki bir işçi iş yerinde işvereni tarafından cinsel tacize uğrar ise iş akdini haklı nedenle feshedebilir ve kıdem tazminatına hak kazanabilir. Burada hepinizin aklına şu soru gelecek eminim. Cinsel taciz ispatlaması son derece zor bir konu. Bunun ispatı nasıl olacak? Yargıtay'ın, yargı organlarının da bu işin zorluğunun farkında olduğunu unutmayalım ve verdikleri pek çok kararda esnek davrandıklarını söyleyebiliriz. Şöyle bir bakış açısından hareket ediyor yargı. Eğer ki bir kadın işçi kendisine karşı cinsel tacizde bulunulduğunu ayrıntılı bir şekilde anlatabiliyorsa, yer ve zaman gösterebiliyorsa, kolay kolay kendi şeref ve namusunu ortaya koyarak böyle bir olayı gündeme getirmesi kolay değil. Eğer böyle bir şey iddia ediyorsa bu doğru olabilir düşüncesinden hareket ederek Yargıtay pek çok durumda kadın işçiler lehine karar verebiliyor. O yüzden kadın işçiler böyle durumlar yaşamaları durumunda ne olur konuyu gündeme getirmekten ve hatta yargıya taşımaktan çekinmesinler. İşçinin, yani kadın işçinin özellikle iş yerinde bir başka işçi tarafından yahut da üçüncü bir kişi tarafından cinsel tacize uğraması ve bunu işverene bildirdiği halde işverenin gerekli önlemleri almaması halinde de işçi iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir ve kıdem tazminatına hak kazanır. Burada bazı noktalara dikkatinizi çekmek istiyorum. Birincisi, bu haktan yararlanabilmek için işçinin cinsel tacize uğramış olması yeterli değil. Bunu işverene bildirmesi ve işverenin de gerekli önlemleri almamış olması gerekiyor. Mesela bu hususta Yargıtay önüne gelmiş olan bir olaydan örnek verebilirim. İşçi iş yerinde bir başka işçinin telefonuna attığı bir takım müstehcen mesajlarla sürekli olarak cinsel tacize uğradığını işverene iletmiş. İşveren de bunu yapan işçiyi işten çıkarmak yerine işçinin bulunduğu bölümü değiştirmiş. Tabii ki bu da işçinin cinsel tacize uğramasına engel olmamış, olayın devam etmesine sebep olmuş. Bunun üzerine de kadın işçinin işi bırakması halini Yargıtay işçiyi haklı bulmuş ve onun kıdem tazminatına hak kazanacağına söylemiş.